Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz denge oyunu aldık.
Evet.
Bunu yapacağız. Ama bunların dizilmesi var ve sizi bekletmek istemiyoruz.
Evet.
Biz bunu hızlı hızlı dizeceğiz. Ve oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Ama bunlar ağzımıza değdirmiyoruz.
Evet, yenmiyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bu küçük çocuklar olmuyor. Çünkü bazen bunu böyle ağızlarına sokabiliyorlar. Büyükler oynayabilir ama küçükler asla.
Evet arkadaşlar.
Çünkü böyle yerler.
Evet. Evet, olmaz.
Ben oynayabilirim, annem de oynayabilir ama bebekler asla. Yoksa böyle yapar. Biz böyle yapmayız.
Tamam.
Bebekler ama böyle yam yam yer.
Evet.
Yoksa hiç böyle oyuncağınız kalmaz, yeni almak zorunda kalırız.
Şimdi tamam. Tıp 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 tıp. Biz hemen bunu diziyoruz ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Anne ama devrilir.
Merhaba tekrar arkadaşlar.
Evet.
Biz şimdi oyuna başlıyoruz. Önce kim başlayacak?
Evet.
Sen mi ben mi?
Ben. Ben.
Ben mi sen mi?
Ben.
Sen mi ben mi? Ben başlamak istiyorum. Sen de baş.
Ama ben istiyorum. Ben çok seviyorum.
O zaman aramızda taş kağıt makas oynayalım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, tamam arkadaşlar, kaybettim. Derin taş yaptı, makası kırdı. Derin başlıyor.
Sonra yine yapacağız anne.
Evet.
Taş, kağıt.
Evet. Derin en alttakini aldı, inanamıyorum. Hemen onu üste koyuyoruz arkadaşlar. Üçerli üçerli dizdik.
Anne bence sen bunu al.
Bir tarafı böyle bakıyor bir sıra, bir sıra böyle bakıyor. Üçer üçer dizdik. Sonra bizim iki tane taşımız eksik. Kaybetmişiz.
Ama birini Tarçın buldu, birini de ben buldum.
Tamam, evdedir muhtemelen.
Bir tane de kaybettim.
Tamam. Evet, ben de oynadım. Şimdi Derin, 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 Derin düşürmedi.
Ben başlıyorum.
Bravo. Ama Derin kolların burada bence olmamalı ama sen bilirsin. Çünkü çarparsan yenilirsin.
Sıyırayım. Bekle zaten.
Hadi bakalım.
Şimdi taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, Derin beni yedi.
Çünkü ben yeniyorum dedim. Yenendi derim.
Bravo.
Yenenmedi.
Eyvah, sıra bende arkadaşlar.
Yine taş, kağıt, makas.
Ben...
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Aa, Derin beni yedi. Evet arkadaşlar, ben de oynadım bakalım.
Yine taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, bu oyun da böyle mi oynanıyormuş? Ben ilk kez görüyorum.
Ama ben yapmadım ki şimdi. Sıra bende.
Derin sallanıyor mu biraz?
Sallanıyor anne. Yapsana.
Hayır ama zaten normali bu değil mi?
Evet bu ama burada da çıkıyor bak.
Bakın bu zor gelmiyor. Bu gelmiyor.
Bu geliyor.
Evet geldi.
Sıra bende. Ben de o zaman burada.
Evet, bu oyunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor sence?
Bunu devirmemek. Devirmek.
Devirmek asla değil arkadaşlar. Devirmemek evet.
Devirmemek doğru. Tamam. Peki nasıl devrilmez peki bunlar? Mesela
Bakın arkadaşlar, dikkatli yaparsanız gerçekten devrilmez.
Oo.
Dikkatli yapmazsanız devrilir.
Ben de oynadım.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, Derin beni kırdı. Evet arkadaşlar, sıra Derin'de. Sıra Derin'de. Derin sallandı. Emin misin? Çok dikkat et. Derin çok hızlı oynadı. Derin çok hızlı oynadı. Of, sıra bende. Ben şimdi...
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Aa, tamam. Aa, dikkatli olalım lütfen.
Yine ben.
Şimdi bende sıra.
Hayır, ben seni yedim ya böyle.
Ha peki tamam. <laughs> Tamam peki sende sıra.
Şuna bakalım mı? Anne yardım et.
Çok sallıyorsun masayı. Bence düşebilir.
Bunu alayım mı? Yok olmaz. Bakalım. Sallanıyor.
Evet Derin, çok dikkat etmelisin.
Sallanıyor.
Neler yapıyorsun?
Sallanıyor.
Evet çıktı, bayağı çıktı. Şu ana kadar iyi gibi ama evet bravo.
Anne yalnız ortada böyle mi?
Ters koyalım. Şöyle koyalım. Hatta şöyle koyalım. Sana kolaylık olsun.
Taş kağıt makas hadi.
Bu tamam.
Hadi. Taş kağıt makas. Taka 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 taka.
Ay, devrilecek ama hadi.
Yapabilirsin.
Arkadaşlar.
Yapabilirsin.
O çok, hayır çok yanlış. Çok yanlış. O da olmaz. Onlar alırsan düşer mesela şu mesela. Tüh ya, Derine kopya vermiş oldum ya. Çok kolaymış o.
Taş kağıt makas.
Şunu dizelim de.
Taş kağıt makas.
Çok yavaş oyna.
Taş kağıt makas.
Çok yavaş.
Taka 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 taka.
Tamam peki. O zaman <laughs> nasıl oynayayım?
Ben. <laughs>
Ah yaptım.
Taş kağıt makas.
Arkadaş.
Taka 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 taka.
<laughs> Arkadaşlar bu oyun böyle oynanmıyor ama Derin oyuna yeni bir boyut kazandırdı.
Ben seni kestim. Kestim.
Derin oyunu değiştirdi. O yanlış bence şu. Ay, ipucu verdim ya.
Anne olmaz ama.
İpucu verdim ya.
İpucu vermeyecektin ama.
Evet çünkü ben...
Bir daha verme o zaman.
Tamam bir daha vermem.
Taş kağıt makas hadi.
Bunu da aldım. Tamam.
Sıra bende. Taş kağıt makas.
Aa, arkadaşlar Derin makas oluyor. Beni kırıyor taşı. Taş alıyor.
Ama anne bazen değişti.
Makası kırıyor.
Kağıt da ol, makas da ol yani.
Tamam yani. Peki yani.
Nerede o? Nerede alayım?
Kopya yok. Kopya verecektim. İstemedin. Az önce. İnanamıyorum ya. Çok kolay buldun ama. Arkadaşlar şimdi. Hayır öyle değil. Evet süpersin. Biraz şöyle koy.
Yine ipucu verdin ama.
Ya ben ne oynayayım peki arkadaşım?
Yine. Bak. Bak böyle incele. Anne bak böyle dürbün oluyor.
Ah, çok sallanıyor. Çok sallanıyor. Çok kötü bir yerden aldım.
Taş kağıt makas hadi. Taş kağıt makas. Anne ama Yine taş oldun.
Ne yapayım?
Biraz taş, kağıt, makas.
<laughs> Kağıdı keser, doğru. Bu sefer doğru. Makas kağıdı keser.
Ama taş da makası ezer.
Evet, o zaman.
Taş çok güçlü.
Evet.
Anne niye taş çok güçlü?
Çünkü çok sert.
Sıra bende.
Bakayım nereden alacaksın? En altlarda kalmadı gibi ama. Ben merak ediyorum bu oyunu kim kazanacak? Çok sallanıyor, çok sallanıyor. Derin kazanırsa Derin akşam sağlıklı yemek yiyecek.
Alamıyorum.
Pardon, yanlış söyledim. Ben kazanırsam Derin sağlıklı yemekler yiyecek. Ama Derin kazanırsa
Yemeyecek.
da sağlıklı yemek yiyecek ama onun istediği bir şey yapacağız ona.
Çikolata.
Peki tamam, öyle bir şey yaparız. Hadi sıra sizde Derin Hanım. Derin Hanım oynamıyor. Derin. Derin. Onu alırsan oyun bozulur. O bir tek o tutuyor çünkü onu alırsan oyun yıkılır.
Bu.
Denge bozulur. Bence artık şuralardan...
Anne ama gene ipucu verdi.
Ay ama sordun. Tutamadım arkadaşlar, bir de kaybettim. <laughs> Arkadaşlar ben kazandım.
Anne düşmüş. Arkadaşlar yok.
Ben kazandım. O zaman hayır, o çok kötü bir hareket. Çak. Kim kazandı? Anne kazandı. O zaman arkadaşlar.
Bye bye.